Nasıl başladı?
Neyi? Neyi nasıl başarı?
Endişe etme. Korkularını bir kenara bırak. Ben senin oğlunum. Bana güvenebilirsin. Anlat, dinliyorum.
Neyi anlatacağım? Bu ne?
Nasıl başladı?
Bu entel dentel olmuşsun. Sen benim o şey olamazsın ya.
Babacığım konsept böyle.
Ne bileyim bu konseptte bu gözlükler, küpeler, yüzükler, bu entel dentel ne oluyor ya?
Böyle olmayacak. Konsept değişti. Değiştiriyorum konsepti.
Bu ne ya? Ne olmuş kelepçeyi sen al.
Elini uzat istersen.
Yok ben almayayım.
Kelepçeyi koluna takacağız. Sana terapi uygulayacağız. Yıllardır atamadığın şeyi uygulayacağım sana.
Ya doktor bana bir şey demedi sen desin bana şimdi bir şey.
Biz artık YouTube platformunda tik terapisti olarak tanındık. Babacığım altı üstü şunu takacağız koluna. Bu ne olacak yani hani?
Yok öyle bir şey. Terapisi merapisi, başlarım terapine sana ya. Yaparsan adam gibi yap.
Doğrudan giriyorum o zaman.
Gir.
Aç ışıkları. Nasıl yapalım?
Daha kelepçeyi bir kaldırırdın.
Tamam.
O gözlükten de çıkar.
Tamam.
Ha şimdi ne diyorsun bakayım?
Alalım şunları. Babacığım şimdi yıllardır senin mücadele ettiğin bir şey var.
Ne?
Ben seni bundan kurtarmak istiyorum ki YouTube'da da izlemişsindir bunu. Tik terapisi diye bir konseptimiz var. Bu konseptte normalde kelepçe bağlanıyor. Tabii ben sana kelepçe bağlamak estağfurullah yanlış bir şey. Öncelikle burada saygıdeğer takipçilerimden ve senden özür diliyorum yaşanacak olanlar için. Öncelikle bu programa katılmayı kabul ettiğin için sana teşekkür ederim.
Babayız oğlum, her şeye katlanacağız. Ne yapıyoruz?
<laughs> Eyvallah diyelim, eyvallah. Buradan da şeyi yaptı hani damar gösterisini böyle, acitasyon. Diyorum ki senin şu bir tane meyveye tikin var. Aşama aşama gideceğiz. Çok zorlamayacağım seni. Bu meyve, limon, değil mi? Nereden başladı?
Ben onu normal olarak yine yerim.
Hı.
Yine onu salataya malataya şey yaparken yerim. Ama onu gördüğüm zaman, onu sıktığı zaman işte başlıyor bana bir şeyler.
Peki bu nereden geldi?
Ya bu aşağı yukarı 30 olmasa da 25 sene önce bizim köyde bir tane şey var, ağaçtan var. Yengen gelmiş ondan koparmış,
Tamam, sakin olalım.
gözümün önüne işte te. Yani başlamış yemeğe.
Tamam.
Orada bu böyle kaptı beni.
Anladım. Peki bunu yenmek istiyor musun? Hani yenmek istiyorsun değil mi?
Herhalde ki isterim. Millet dalga geçiyor benimle ya.
Değil mi? Bu arada Ümraniye'de bir ara kovalamışlar babamı. Takipçilerimiz yapmış. Öncelikle buraya girdik, sana kelepçe takmadım ya da herhangi bir yerini bantlamadım. Normalde bu terapileri bantlayarak yapıyorum.
Ama ben istekli olduğum için
Sen istekli olduğun için ben de tamam diyorum ama kapı kilitli olacak. Buradan çıkış yok ya da fazla abartmayacağım.
yine fazla da abartma.
Sonuçta sen bunu yeneceksin zaten. Ben bu yeneceğine inanıyorum. Sana farklı bir strateji. Getir yavrum.
Kızımız da pek amaratmış. He? Yani bu limon...
Ya onu şimdi bile bile götürdüğün için o bu başladı bende işte bu yani.
Ya bence çok yararlı bir şey bu.
Ya tamam yararlı yararlı da ama şimdi bana yaramıyor.
Tamam. Neden? Mesela
Ne?
Buyurun efendim, buyurun efendim. Çubuk devamlı buyurun sizden yani.
yani şunu ben senin karşında rica etsem buraya bakar mısın?
Bakamıyorum oğlum, bakamıyorum.
Ne?
Uşağım bakamayayım, bakamayayım, bakamayayım.
Tamam, bakamıyorsun da. Peki ben şu an yedim. Ağzımda çok ekşimtırak bir tat var böyle. Nasıl biliyor musun? Yavaş yavaş. Bak limonu kaldırıyorum. Biraz yakınına geleceğim.
Oğlum ismini söyleme bari de.
Tamam, biraz yakınlaştım. Tamam, buna ayva diyelim. Bu ayva. Tamam mı? Bu bir ayva. Ayva görüyorsun şu an.
Ayva benim görmemle olmuyor. Benim gördüğüm bellidir ne oldu.
Ne bu?
Armut.
<laughs> Bu ayva. Tamam mı? Bu bir ayva. Bu normalde yemekleri sıkılıyor. Tamam mı? Şöyle düşün. Ben bahçeye limon ağacı ekmek istiyorum. Ama çok istiyorum.
Var benim bahçeye de var uşağım.
Tamam, bahçende de var ama sen bunu sıkamıyorsun. Bahçende limon ağacı var, sıkamıyorsun.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor.
Şimdi şuna bir dokunalım be.
Ne olur?
Yani ilk önce ilk terapimiz bu. Yani birlikte bir şeyleri aşmamız gerekiyor değil mi? Dokunalım kendi öz irademizle. Evet. <laughs> Birçok insanın, hatta bu üçüncü terapisini çekiyoruz. Herkesin de limona tiki var, ben çözemedim. Neden bir insanın limona tiki olur? Neden olur o gün?
Ekşi.
Ekşi diye.
Belki.
Mesela ekşi elmaya tikin var mı?
Yok.
Ekşi elmaya yok. Ekşi ne var? Ekşi sözlük.
Ya şimdi bizim orada bir tanesi bu mesela şey şeftaliye var.
Ablama bir de şeftali sunayım. Ananas olun.
Şeftali olayı da o da tüylü böyle şey ya.
Tüylü şeftaliye tiki var.
Var. Ya
Tamam, senin ekşi başka bir şeye tikin yok.
yok hiçbir şey yok.
Ya bunu yediğin zaman ne hissediyorsun? Yerken sıkıntı yok değil mi?
Ya yerken sıkın ama ben sıkmayacağım, ben kesmeyeceğim.
Yer. Sen sıkmayacaksın.
Ben kesmeyeceğim.
Ya misal veriyorum o zaman. Ben şuna.
Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim bitmiyor.
Şimdi bundan sadece bir yudum almanı istiyorum. Bir yudum. Evet. Biraz değişik bir vaka. Armut var içinde şu an. Bak içiyorsun. Sıkıntı yok değil mi? Bir sıkıntı var mı?
Ya yerken bir şey olmuyor.
Yok. Tamam, yerken bir şey olmuyor.
Ya öyle şimdi bak o bütün olsun yine tutarım, çok rahatlıkla tutarım.
Tamam, gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Tamam mı? Elini bana ver.
Stres topu verelim.
Stres topu veriyorum eline. Sen bu stres topunu sıkacaksın, tamam mı? Stres topu. Bak. Şu an hiç bakma. Hayır, kafanda o yok. Kafanda yuvarlak bir top var. Böyle yuvarlak bir topu düşün. Beyzbol topu. Beyzbol topu mu? Neydi o? Bir şey.
Tenis.
Tenis topu. Ha. Tenis topu sarı olur biliyorsun. Sen sarı tenis topuna ne olur?
Sarı mı? Sarı mı olur?
Yeşil olur. Doğru. Ya ben renk körüyüm oğlum. Derin nefes al. İç çek. Oh. Burundan alıyorsun, ağızdan veriyorsun. Burundan al, ağızdan ver.
Başka bir yerden verecek halım yok hoş.
Nasıl? Hissiyatı nasıl? Sıkışı nasıl? Güzel bir şeyler sıktığını hayal et. Güzel bir şeyler sıkıyorsun.
Öyle deyince bir sıkmaya başladı sanki.
Babacığım senin gücün bu kadar mı? Daha güçlüsün sen. Buna sık bakalım biraz.
Şimdi gözü açalım. Hani bir söz vardır bilir misin? Yağmur yağdığı bir gün tutamadığın yağmur tanecikleri kadar seni seviyorum diye bir söz vardır biliyorsun. Ben seni, sen bana siktiğin kadar seviyorum. Ya öyle bir şey oldu arada. O şekilde karışık.
Oğlum bakamıyorum da.
Tamam bak bak. Bir bak buraya doğru. Bak bir. Sesini duy. Bak ASMR gibi.
Abi bende tik yarattı şu an yalnız.
Bak.
Evet.
Bir yudum aldın mı?
İsmini söyleme oğlum.
Tamam. Böyle olmayacak. Biz bunu senin ağzına sıkacağız. Tamam.
Nasıl ya?
Ağzına sıkacağız.
Olmaz öyle bir şey.
Sen gözlerini kapat.
Olmaz öyle bir şey.
Kapat bir gözlerini.
Hayır.
Babacığım. Bak ne elini kelepçelerim ne kolunu.
Hayır.
Ve şu an
Hayır olmaz. O olmaz. Lan!
bak sakince. Bak sakin ol. Ben senin için her şeyi yapıyorum. Tamam mı? Bak. Tamam. Yavaş yavaş atlatacağız. Şimdi birazdan kendin rahat rahat sıkmaya başlayacaksın bunu mesela, tamam mı? Rahat rahat sıkacaksın. Hiç zorlanmayacaksın. Bak. Tamam. Bak. Bitiyor. Bak farkında mısın? Bak. Bak sinirlendin şimdi mesela. Bana sinirlendikçe bu limonu sık bakalım. Evet. Bak sinirlendin, elinde limon var, tamam mı?
Ulan yeter!
Babacığım. Bak şimdi.
Furkan yeter ya.
Tamam babacığım. Bak rahatlıyorsun.
Anan araya ya.
Tamam sen şey yap.
Bırak!
Bak babacığım.
Alo! Bırak!
Bak.
Ya ha bu uşağınla kaldım derde ya.
Bak babacığım.
Yeter ya. Terapi telefon dedi.
Ben o toplanır. Eski model değil mi o zaten? Eski kasa.
Abi kırıldı, o daha toplanmaz.
Harbi ekran gitmiş.
Bir bakayım ekrana. Getirsene. Abi direkt kapanmış zaten. Çalışıyor mu? Bataryayı bir takıp denesene.
Bu video çok izlenirse babamı telefon alırım zaten.
Baksana kenarları kırılmış abi.
Açtım. Baba şimdi
Şarjı şişmiştir, açılır o ya.
o açılır.
Birazdan çalışır.
Bak şimdi sakin ol. Bir sakin ol. Tamam mı?
Oğlum şimdi anandan sopa yiyecek la.
Tamam ben ararım, konuşurum anne. Gamzen çok güzel gözüküyor biliyor musun? Bak. Bak görüyor musun Gamze'yi?
Bir daha gülelim buraya doğru.
Bak. Gamze'yi görüyor musun? Bak.
Tabi damardan da girdin ha.
Evet ama çok güzel gözüküyor Gamzen falan.
Ha.
Atlatacağız bunu birlikte. Tamam mı? Bana sinirli misin?
Telefon gitti telefon.
Tamam alacağım baba, telefon alacağım sana. Alacağım bak harbiden diyorum arkadaşlar, alacağım ama ben bunu atlatmak istiyorum. Benim için daha önemli.
Almana gerek yok ki.
Niye?
Kanalına abone olup 500 bin özel çekilişine katılsın ve telefonu kazansın.
Babam değil mi? <laughs>
Onu bana vermez de derdeşi torpil yaptı.
O zaman takipçilerimiz kazansın. 11 Pro Max çekilişi için sadece kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yeterli. Şimdi terapiye geç. Baba bak bu terapiyi çözeceğiz. Ben şimdi yıllardır adımı çıkarmışım.
Tamam mı? Yıllardır demişim. Tik terapisi 1, 2, 3 hepsi izlendi. Milyonlar izlendi. Bu terapiyi atlatmışım. Şu an vallahi kendime şey dedirtemem.
Babasına yendiremedi.
Babasına yendiremedi dedirtemem ya.
Oğlum ne yazıyorsun? Bir şey yapma ya.
Babacım yeneceğiz. Ya rol yapacaksın ya bir şey yapacaksın ama yeneceğiz bunu yani. Hani rolden ye. Rolden yiyeceksin, tamam mı? Şimdi şey diyor, ah atlatıyorum limon terapisini falan. Bu limonla alıp veremediğin ne?
Oğlum bu meyve bu şey bundan alıp veremediğim bir şey olamaz ki.
Limon meyve midir sebze midir?
Meyvedir.
Meyve midir sebze midir?
Dalında olan her şey meyvedir. Yerde olan sebzedir.
Domates?
Domates sebzedir. Ağaçta yetişen.
Babacım domates sebze değil, meyvedir.
Ağaçta yetişen.
Babacım domates meyvedir.
Ne alaka ya?
Domates meyvedir. İstediğin tarihe, istediğin yere bak, domates meyvedir.
Hıyar nedir?
O da meyve.
Ya ne meyvesi ya?
Babacım salatalık da meyve. Yok.
Meyve değil.
Domates meyve ama. Zeytin meyve mi?
Meyve.
Zeytin meyve değil mi?
Evet, ağaçta çünkü.
Domates de meyve. Domates de meyve.
Oğlum ekilen şey sebzedir.
Domates meyve midir sebze midir? Yazar mısınız lütfen?
Ekilen sebzedir, ağaçta olan meyvedir.
Karpuz nedir? Hadi.
Karpuz ekiliyor abi ama meyve tabağında var mesela.
Karpuz ne? Karpuz ne?
Kabak ne?
Tamam, karpuz ne?
Karpuz da meyve.
Sebze karpuz. Evet arkadaşlar, karpuz sebzedir. Aksini iddia etmeyin. Bak şimdi babacığım. Biz bu meyve sebzeyi sıkıyorsun bunu buraya. Buraya bakarak sıkıyorsun, tamam mı? Buna hayır. Oraya bak. Video bitmez. Sabaha kadar kayıt sürer. Çok ekran kartı şeyimiz var. Hafıza kartımız var. Ve bana bak. Abi, evladına bakmadan mı sıkıyorsun? Bak bana. Ben bu işi biliyorum. Vallahi biliyorum. Odaklanacağı noktasını biliyor. Bana bak.
Seni sevdiğimden o kaynaklanıyor olabilir mi?
Tamam. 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 Biraz daha çok sev beni. Daha çok sev. Evet. Keskin bak bana. Evet. Aynen böyle. Bravo. Bravo bravo. Bak üstüne damlattın, görüyor musun? Limon kokuyorsun artık.
Terapinin sonunda ulan limon ben seni yendim deyip kendine sıkacak mı?
Hı. Sıkacak tabii ki.
<laughs>
Tabii. Şimdi ağzına sıkacaksın. Tamam mı? Terapiyi bit.
Onu istemem, onu istemem.
Babacım.
Ben yapamam onu da. Kendim yani o bile bile şey yapamam ben onu.
Neyi yapalım?
O bile bile ağzıma sıkamam ben onu.
Babacım buraya kadar geldin.
Evladım tamam o işler.
Şimdi tam şu an limon deyince bir şey oluyor mu? Limon. Bak ama bak yenemezsen ben bunu yendirmedi diyemem. Ya bu bizim için büyük kariyer bozucusu olur. Babasının tikini yenemedi derler adam.
Yani buradan ulan limon ben seni yendim deyip ağzına sıkmadan kayıt bitmeyecek.
Diğer ağzını sıkıp bitirmesi lazım yani. Limon deyince huylanıyor musun şu an? O kadar değil değil mi?
Ya, limonu zaten görünce bir şey yok ki bende.
Limonu görünce o kadar değil. Artık. Tamam.
Abi niye adamın üstüne sıkıyorsun? Adamın üstünü mahvettim baksana.
Alacağım ben limon pantolon mantolon falan.
Terapinin bitecek. Ver.
Heh, dur.
Aman.
Babacım öyle ağzına sıkacaksın onu.
Olmaz.
Ha?
Hayır lafı söylemedi, lafı söylemedi.
Evet.
Allah koydum mu lan ben sana? Hey.
Şimdi bunu da aynı şekilde. Aynı şekilde. Limona bak, içine bak limonun. Evet.
Yürü!
<laughs> Ama lafı söylemedin abi, olmaz ki.
Evet, evet, evet. Bak, bak sıkıyor. Limon bir tane daha yok mu oğlum başka?
Yeter. Yeter.
Olmadı abi, büyüsü olmaz. Lafı söylemedin.
Babacım dur. Ha, senin suyun.
Lafı söylemedin. Ulan limon ben seni yendim deyip sıkacaksın.
Evet. Evet, evet. Ama yüzün gülsün. Hani şey değil. Seyirciye geçirmemiz lazım. Hepsi senin yüzünden oluyor.
Baban var diye ben böyle şeyler söylemiyorum ama sen yine terbiyesizliğini koruyorsun.
Yok oğlum ben şeyi geçiremem. Yani konuyu geçirmemiz lazım anlamında. Evet babacığım.
Bize kameralara bakarak söyle lütfen.
Ulan limon. Ben seni yendim ya.
Olmadı, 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 olmadı.
Dur dur olma. Abi mutlu olduğunu görsün insanlar.
Sen titredin. Mutlu olduğunu görsün insan.
Titremeyeceksin.
Sen titreme limon derken. Evet.
Bize bak bize.
Ulan limon. Ben seni yendim ya. Oh. Ben de rahatladım. Uşağım da rahatlasın.
Evet, rahatladın şimdi. Evet. Son olarak bunu dikiyoruz kafaya. Bol limonlu su. Evet. Yapıştır.
Yarasın.
Yarasın. Hadi bakalım. Hop.
Kendi elleriyle sıktı maşallah.
Hop.
Tansiyonum düşürür fazlası.
Tamam, tamam. Tansiyon düşme. Yaşlı şimdi ondan. Evet. Suyumuzdan içebiliriz. Zorlu bir mücadele.
Bugün de yendik be.
Bugün de yendik be. Harbiden bugün de yendik yani ya. Başardın ama bak. Şu an artık bak gözünün karşısında limon var. Sıkıyorum, rahatsız olmuyorsun. Bak.
Ya daha az o bir anda onu belki kesemeyebilirim ama bayağı bir atlattım ben.
Tamam. O zaman bu terapinin yani devamı gelir. Ben sürekli evde yaparım zaten. Bu terapinin devamı gelir.
Kesinlikle abi.
Ama bunu yeneceğiz seninle. Tamam, yendik zaten. Çoğu kısmını yendik. Şu an limon kokuyorsun oluk oluk. Bak limon diyorum etkilenmiyor. Neden yendi? Arkadaşlar sizin de bir terapiye ihtiyacınız varsa hemen bana ulaşıyorsunuz.
0532.
0532 32 ne oğlum, 31 o numara yok. Niye söyleyeyim oğlum numarayı? Hairstyler. Hemen aradılar, gördün mü? Siz de tik terapisine katılmak istiyorsanız ya da bir arkadaşınızı katmak istiyorsanız yapmanız gereken şey sadece Instagram üzerinden bana ulaşmak ve kanala abone olarak yorumlarınızı yazabilirsiniz. Teşekkür ederim babacığım.
Gurur duyuyorum uşağımla.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı, sen ne diyordun?
Her şey Furkan, kanala
Tamam, like diyor.
abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın.
Ne atmayı? <laughs> Like atmayı.
Beğenmeyi hiç unutmayın.
Tamamdır.
Da ister beğenmişse beğenmeyin ha.
<laughs> Tamamdır. Limon terapisini yendik. Ben mutluyum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Ne? Kapatalım mı? Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bugün de bir tik terapisinin sonuna geldik. Babamı rahatlattım.